Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Güzel bir konudan bahsedeceğim. Virajda vücut pozisyonu. Mantığı ne? Neden yapıyoruz bunu? Neden? Çünkü motosikletin virajda olabildiğince az yatmasını istiyoruz. Ne kadar motosiklet yatarsa tutuşumuz o kadar azalacaktır. iki kere iki dört gibi düşünebilirsiniz bunu. Yol bitti. Dönelim. <laughs> Şöyle ki, şimdi sizler motosikletle virajı alırken biliyorsunuz lastiğin kenarına doğru yatıyor motor. Vücudumuzun dışarı neden çıkarıyoruz? Çok cool göründüğü için mi? Evet de. <laughs> Tam ondan değil. Şöyle ki bizler vücudumuzu dışarı çıkarıyoruz ki vücudumuzun ağırlığı motosikletin eğiminden birazcık kıssın. Böyle söyleyince birazcık karışık gelmiş olabilir. Şöyle tarif edeyim. Biz vücudumuzu ne kadar dışarı çıkarırsak motosiklet o kadar az yatmak zorunda kalır. O ne? Hayvan ölüsü değil değil mi? Gözlerim kapalı bu arada, siz görmüyorsunuz ama. Biz vücudumuzu ne kadar doğru bir şekilde sarkıtırsak motosiklet o kadar az lastiğin kenarına yatmak zorunda kalır. Vücut pozisyonu kullanmanın mantığı bu. Fakat nasıl yapılıyor bu? Bunun esprisi ne? Püf noktaları ne? Tüyoları ne? Şimdi vücut pozisyonu çok önemli bir mevzu. O yüzden dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yaptığımız şey az evvel de bahsettiğim gibi ağırlığı virajın içine vermek. Kendi ağırlığımızı. Bak belli hızlardayken, abi bu böyle çok güzel oldu bu arada. Tam kaç hızla gittiğimi görmediğiniz için kafama göre sürebilirim. <laughs> Bazen çünkü biraz fazla çıkıyorum yukarılara. Böyle kimseyi, çok da bilgisi olmayan birini heveslendirip kaza yapmasına sebep olmak istemem. Şöyle ki belli bir hızdayken, mesela düşük hızlardayken sadece vücudumu dışarı sarkıtmak bu dönüşü sağlar. Bak düzeltiyorum, dik gidiyor. Yatırıyorum, dönüyor. Düzeltiyorum, dik gidiyor. Devam. Sağa da deneyelim bakalım oluyor mu? Sağa viraj var. Hop. Düzelttim, karşıya gidiyor. Bak. Sağa, hop. Düzelttim, karşıya gidiyor. Gibi. Vücudumuzun ağırlığı neredeyse motorun üzerindeyken motor oraya doğru gider. Fakat püf noktaları var. Daha doğrusu kritik noktaları var. Şöyle ki bir sıralaması var bunun.
Bu yaptığım şeyin bir sıralaması var. Oradan öyle görünmese bile. Ha, bunu takmamışım. Bence ben bunu bu eldivenlerle takarım. İzle, babayı izle. Babalar sözünü tutar. Gaz lazım. Gaz lazım. Hadi ya. Eldivene mi takıldı? <laughs> Hadi lan. Mik- mikrofonun kablosunu çıkardım. Siktirim debriyajını. Bin liralık aparatı hiç etmemişimdir inşallah. Yes. Allah'ım. Tam bin de değil bu arada. Ben gerizekalı mıyım acaba? Ay. Bu soruya cevap vermeyin. Şu an niyeyse tıraş oluyor gibi hissettim. Evet. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi bunun bir sırası var arkadaşlar. Biraz döneyim mi şuradan?
Evet. Bunun sırası nasıl? Şöyle ki kafa, vücut, özür dilerim. Vücut, kafa, motor. Vücut, kafa, motor. Vücut, kafa, motor. Sayamadım. Beynim yetmedi herhalde. <laughs> Vücut, kafa, vücut, kafa, motor. Neden? Şimdi gördüğün gibi bunu yaparken ben kıçımı hafif dışarı çıkarıyorum. Görüyorsun. Şimdi bunu yaparken motosikletin süspansiyonunu üzmemek lazım. Yani sallanmamasını sağlamak lazım bunu yaparken. O yüzden olabildiğince smooth bir şekilde hareket etmesi lazım. Vücudu çıkardık. Yarım kıç oturduk. Nereye döneceksek artık. Yarım kıç oturduk. Bak şimdi sağ. Yarım kıç oturdum. Bacağı çıkardım. Vücudu eğdim. Kafa ve en son motora kontra veriyorum. En sonunda artık her şey halloldu. Bakışımı fixledim. Yani kitledim bir yere, fixledim yanlış bir tabir. Bakışımı kitledim. Ondan sonra motora kontra veriyorum. Anladık değil mi? Kıç çıkartmamız şart değil. Çok, hatta bakma şehir içinde belli başlı hızlardayken bunların al bak hiç, neredeyse hiçbirini, neredeyse ama hiçbirini yapmanıza gerek yok. Al. Hatta bak bu biraz daha keskin bir viraj. Bunda da hiç dokunmayacağım. Hatta bu bayağı keskin bir viraj. Belli bir hızdayken burası da öyle. İzle. Belli başlı hızlardayken daha doğrusu. Vücut pozisyonuna neredeyse hiçbir şekilde ihtiyacınız yok. Hem pratik yapmak isteyebilirsiniz. Bu konuda iyileşmek isteyebilirsiniz. Mantığını çözmek isteyebilirsiniz. O zaman tabii ki de çalışın. Neden çalışmayacaksınız?
Ama mantığını iyi çözmeniz lazım çünkü ölümcül olabilir. Bak bunun altını çiziyorum. Ne dedik? Vücut, kafa, sonra da motor. Sıralamanın birinci sebebini anlattım. Neden? E, süspansiyonu üzmemek lazım vücudumuzu motorun üzerinde hareket ettirirken. Anladın mı? Bak. Yani motor hiçbir şekilde sallanmaması lazım. Esprisi bu. Neden kafayı fixliyoruz sonrasında? E, gideceğimiz yere bakma mevzusu var ya. Bu arada bak virajın en sonuna bakıyorum ben. Buralara falan değil. Buralarla işim yok. Oraya bakıyorum yüzde seksen. Arada bir böyle geri dönüyorum. Bir saniyeliğine, bir buçuk saniyeliğine geri dönüyorum. Bakıyorum yolda bir şey yok. Yine karşıya devam. Görebileceğim en uzak noktaya bakıyorum. Bunu yaptığınız zaman viraj alma hayatınız değişecek. Altına imzamı atıyorum. Buradan sonrası düz gerçi. En son motoru yatırıyoruz. En son motora kontra veriyoruz. Bunun sebebi işte bütün bu sıralamanın olayı aslında motora en son kontra vermek için. En başta ne dedim? Vücut pozisyonu kullanmamızın zaten birinci sebebi motoru olabildiğince daha az yatırmak, değil mi? Bunları yaptığımız zaman zaten motoru yatırmamız gereken miktar azalacağı için en son motoru yatıracağız ki ne kadar gerekliyse o kadar yatmış olacak motor. Şundan bahsediyorum. Kafanız karışmış olabilir. Şimdi ben hiç vücudumu falan filan kendi ağırlığımı virajın içine vermediysem, motoru yatırırsam bir de üzerine ağırlığımı verirsem daha sonrasında motor yine istediğimden fazla yatmış olacak. Yani tersten olmuş olacak ama sonuç aynı. En başta vücudumuzu çıkarıyoruz. Ağırlığımızı döneceğimiz tarafa veriyoruz. Bak şu an mesela nasıl düz gidebiliyorum? Buradan kontrol uyguluyorum çünkü. Bak bırakırsam hop veya buradan kontrol uyguluyorum. İzle. Bak şimdi sağdayım. Bunu çekiyorum. Bıraktım. Hop gibi. Şimdi ne diyordum? Abi düşüncelerim çok karışıyor. Özür dilerim ya çok karışık konuşuyorsam. Dediğim gibi ağırlığımızı içeri verdik. Kafayı çevirdik. Şimdi kontra vermeyi bıraktığım anda motor yatmaya başlıyor ya. Dönüşü tamamlayabilmek için ne kadar kontraya ihtiyacım varsa o kadar ittiriyorum. Yani olabildiğince motoru az yatırmış oluyorum. Dur buranın virajı çok güzel abi. Araba bir şey yoksa.
Bak buradan buraya atlarken bile olabildiğince az motorun süspansiyonunu üzmeye çalışıyorum. Olabildiğince az zıplamasına sebep oluyorum. Çünkü süspansiyon sizi yerle bağlayan yegane şey. Lastiklerden sonra en önemli şey süspansiyondur. Ne dedik? Vücut, kafa. Bak kontrayı bıraktım, en sonunda motor. Bunu size anlatmış olabilirler. Çoğu insanın bahsetmediği şey, öncesinde vücudumuzu ayarladıktan sonra, hoş <laughs> bundan bahseden bile olduğunu sanmıyorum memlekette de. Yurt dışında en azından e, bu tersten verdiğimiz kontradan bahseden yok. Yani işte sağ viraj geliyor, vücudu sağa çıkardım, ulan şimdiden bak sağa gitmeye başlıyor. Ben gideceğim noktaya kadar nasıl motoru tutacağım? İşte sola kontrol uygulayacağız. Soldan iteceğiz ya da sağdan çekeceğiz. Bak şimdi. Sağa attım. Bak buradan itiyorum. Bıraktım, yatıyor. En sonunda artık ben ne kadar kontraya ihtiyacı varsa, abi sesim inşallah patlamamıştır bu arada ya. Vizör kapanmış. Ne kadar kontraya ihtiyacı varsa motorun o kadar kontra veriyor. Vücut pozisyonu bu şekilde. Bunun daha detaylı e, halini anlatacağım. Öncesinde sadece mantığını bir anlatmak istedim. Şu an gidip he tamam lan deyip denemeye gitmeyin. Çünkü bir iki püf noktası daha var. Onu ayrı bir videonun konusu yapalım. Daha iyi olur. Burayı da seviyorum ya. Benim bir iki viraj fotoğrafım var ya, onlar hep burada bak. Dur bakayım yere elimizi değdirebileceğiz mi? Bak yetişemedim. Sallanıyor. Bu motorun süspansiyonu yumuşak. Viraj için yumuşak. O yüzden o sallanmam var ya, o o yüzden oluyor işte. Motorun daha yere ekilmiş gibi hissettirdiğini hissetsem daha aşağı ineceğim de. Burada mümkün değil abi. Burası çok keskin bir viraj değil. Bu video bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Aklınızdaki soruları yorumlarda sormaktan çekinmeyiniz. Ee, bu kanala ne yaptınız lan burada? <laughs> Bu kanala destek olmak isterseniz aşağıdaki süper teşekkür butonundan e, bana destek olabilirsiniz. Çok müteşekkir olurum. Biliyorsunuz bu sevgili arkadaşım Eylem'in motosikleti. Benim kendi motosikletim değil. Hala daha motosiklet almaya çalışıyorum. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum açıkçası. Ee, daha evvelden de söylediğim gibi bir video altı bin yedi bin izlenmişti. Herkes iki yüz lira gönderse şu kadar para ediyor demiştim. on bin lira, on iki bin lira anca toplanmış. Yani bu içeriklerin devam etmesini istiyorsanız bu konuda bana destek olmanıza ihtiyacım var. Çünkü ben e, her şeyi denedim yapabileceğim. İnanın her şeyi denedim. Motosiklet alabilmek ve bu işe devam edebilmek için. O yüzden bu motor benden gittiği zaman Bir şarkı söyleyeceğim sen benden gittin gideli diye de. <laughs> Bu motor benden gittiği zaman e, içerikler durabilir. Bunun durmasını istemiyorsanız pamuk eller cebe diyeyim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Eyvallah. Bak böyle de bir şey var. Bu ultra ama vücut pozisyonu. Yani ya bu çok ileri seviye. Bunu denemeyin. Hop. Neyse öpüyorum. <laughs> Akulu kulu kulu kulu.